Cennet annelerin ayakları altındadır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Annelik bir altın tac imiş, insanlık önünde eğilmiş, sevgisi saygıyla süslenmiş, bir güzel el öpülesiymiş. Gözlerde süs imiş meğerse, sevgisi derman gönüllere, ol mahbub cennet gözlerde bir güzel el öpülesiymiş. Yürüdüm sessizce gözlerinde, yalvardım gönülden Rabbime, baş tacım şifa bulsun diye bir güzel el öpülesiymiş. Sultandır gönlümde tahtıyla, yürürüm cennete onunla, ayakları sevgiyle başımda bir güzel el öpülesiymiş. Sultanın tahtında bir anne, sultan saygıyla önünde, eğilir Mevla'nın emriyle bir güzel el öpülesiymiş. Dünyada kanatsız bir melek, gönlümde uçuşan bir kelebek, sevginle büyüdü bu bebek, bir güzel el öpülesiymiş.